Başkan bir konuya değindi. Konut konusuna değindi. Konut konusu sadece TOKİ'nin Çankırı'da rezerv alanlara yapacağı yatırımlarla değil, Çankırı Belediye'mizin de bir adım atarak, öncülük yaparak başlatacağı bir çalışmayla olacak bir şey. Burada TOKİ bir taraftan konutlar yaparken Çankırı'daki müteahhit kardeşlerimize de destek vermek gerekiyor. Onların da önünü açarak, yardımcı olarak bir şekilde arsa üretimini düşündük biz Vali Bey'le. Birazdan geliyorum. Özür diliyorum. Şimdi şu var, bir taraftan Çankırı Belediyesi, bir taraftan Çevre Şehircilik Bakanlığı hep beraber el ele vererek bizim konut sorunu çözmemiz lazım diye düşünüyorum. Şu an Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Çankırı'nın her bir noktası şantiyeye dönmüş durumda. Hemen fabrikanın olduğu bölgeye yakın, tüneye yakın bir kısımda Pelitözü TOKİ'de 480'e yakın konut inşa edildi. Çok kısa bir sürede gerçekleştirildi bu. Yine Yapraklı istikametine doğru giderken Yapraklı yolu üzerinde de konutlarımız var. Hemen cezaevinin orayı şimdi boşaltıyoruz. Orayı biliyorsunuz ki Pelitözü istikametine taşıyacağız. Yeni cezaevi Pelitözü tarafına yapılacak. Biz eski cezaevinin olduğu yere yaklaşık 3000'e yakın bir konut sığdırmak istiyoruz. Yani oralar konut alanı olacak. Biz TOKİ ile inşallah buradan bir müjde de Esentepe'ye vereyim inşallah. Esentepe'li kardeşlerimize vereyim. Çevre Şehircilik Bakanımızla bu konuyu da konuştuk. Esentepe'ye de ciddi bir TOKİ yapmayı düşünüyoruz. İnşallah buradan Esentepe'li hemşehrilerimize de ben müjdeyi sizin aracılığınızla vermiş olayım. Ercan Bey canlı yayında bizi dinliyor dediniz. Ercan abi de bunu değerlendirsin. Biz yine Ercan Bey'le beraber bir canlı yayın yapıp bu çalışmalarımızı tekrardan bir değerlendirelim. Grup Başkan Vekilimiz Muhammed Emin Akbaşoğlu ve ben beraber Bakan Bey'le konuştuk. İnşallah biz Esentepe'ye de ciddi bir konut yapacağız. Yine TOKİ'nin belirlediği bazı rezerv alanlar var. Oralara konut yapacağız. 2027 yılına kadar çok ciddi bir ivme kazandıracağız konut konusuna.
Ya, Sayın Topçu Başkanım bir sendikalaşma süreci için sizden bir destek istedi. Sayın Ercan Şeker kulağıma fısıldadı. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii şöyle bahsettiğin yerler özel sektör. Yani Ernamaş'tan bahsetti, Alpin'den bahsetti. Biz fabrikaların sahipleriyle görüşmesinde başkanıma öncülük ederiz. Her türlü destek de veririz. Yani bunu hiçbir şekilde siyasallaştırmak gibi bir düşüncemiz de yok. Emek veren işçi kardeşimizin, emekçinin yanında olmak için, onların sendikal haklarını korumak için, korumalarını sağlamak için ben başkanımla beraber bir araya geleceğim inşallah bu hafta içerisinde. Fabrika sahipleriyle de bir araya getireceğim.
İnşallah bunu başkanımız vereceği sözü güveniyorum. Çünkü ben daha önce böyle gür bir sesle tekrarlamadım. Siyasilere hep ayrı ayrı görüşüyoruz. Koray Başkanımızı ziyarete gittiğimde de söyledim ama örgütlenme çalışması yaptığımız ama ilk defa canlı bir şekilde burada tekrarladım. İrtibata geçeceğiz. Ben yanına giderim. Bizim yanımıza gelir inşallah. Bize destek vereceğine şüphemiz yok. Bahsim genel sıkıntılar. Yani il bazında çözülemeyen sıkıntılar. Sonra il bazına indim ben. Örgütlenmede destek istedim. Fabrikaların önünde bize yaklaşımda destek istedim. Ama genelde kapitalist sistemle bizim bir sıkıntımız var. Kapitalist sistemle bizim zaten devletimizin sıkıntısı var. Hükümetimizin sıkıntısı var. Biz 28 Şubatları gördük. 2000'li yılları gördük. Biz siyaset yapan insanlarız. Ama onun içinde çarklarda biz de eziliyoruz. Biz burada medet umuyoruz. Biz çaresiz işçiyiz, emekçiyiz. Gücümüz o kadar yetiyor. Reisimizden medet umuyoruz, siyasilerden medet umuyoruz. Meclisi oluşturan siyasilerden medet umuyoruz. Ama çoğunluğu iş adamı olunca maalesef iş adamına yönelik yasalar çıkıyor. Benim serzenişim bu. Zaten genel toplarsan da bu minval üzerine oluyor. İşçiler hakkına düşen payı alamıyor. Biz hep şunu söylüyoruz. Evet, kısa çöpüz. Uzun çöpte hakkımız var. Gözümüz yok. Biz sadece onu istiyoruz. Yasalarla bile önümüze geçiliyor. Yani ne yapalım yani biz şimdi? Örgütlemenin önüne geçiliyor. Ne yapalım? Yani biz örgütleniyoruz. Üye soyun çokluğu sağlıyoruz. Gidip Kastamonu Mahkemesi'ne itiraz ne demek? Niye oraya itiraz ediyorsun sen? Yetkisiz mahkeme. 6 ay sürüyor. 6 ay içinde bütün üyeler istifa. Ben bundan dolayı destek istiyorum. Bundan dolayı sadece petrol iş için ya da kendi adıma değil. Bütün organize sanayinin işçileri hem Korgun'da hem Çerkeş'te hem Şabanözü'nde hem bizim OSB'de açlık sınırında çalışıyorlar. En iyisi 30 bin. 30 bin aldım çok iyiyim diyor. Ama iyi değil. İyi değil yani. Şimdi kim ne derse desin. O yüzden ben siyasilerimizden, Koray Başkanımızdan, diğer siyasi temsilcilerimizden hepsinden destek bekliyorum. İnşallah başkanımız diğer fabrikalarla irtibatta bize destek olacak. Bu sözü şimdi aldım. Kameralar karşısında söz uçuyor, kayıt kalıyor. O yüzden inşallah.
Şimdi tabii o konuyla ilgili şöyle söyleyeyim. Bizim ortak bir gayemiz var, Çankırı. Hiçbirimiz, birimiz kısa çöp, birimiz uzun çöp değiliz. Hepimiz aynı harmanın taneleriyiz. Başkanıma ben şunun sözünü veriyorum. Fabrika sahipleriyle görüştüreceğim. Ona destek olacağımın sözünü veriyorum. İnşallah bir netice alırız. Buradan da Ercan Bey'e bu güzel yayın için de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi Ercan Bey de yine benim kulağıma aynı şeyi söyledi. İleriki bir günde inşallah ikinizle birlikte bir canlı yayın talebimiz var.
Biz her zaman her yere geliriz, davet edildiğimiz her
O seviye böyle şeyde. Tamam.
İnşallah gerçekleştirelim bunu da.
yere geliriz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Tekrardan 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Başkanım başta olmak üzere bütün işçi kardeşlerimizin hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, sizin de ağzınıza sağlık. Evet Ercan Şeker, artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Bu vesileyle Çankırı'da saat 12 civarında başlayan İşçi kortej yürüyüşü yapılan konuşmanın ardından tamamlandı. Biz de sahadan elimizden geldiğince sizlere naklen bu durumu, bu yayını aktarmaya çalıştık. Tabii yayınımızın sonuna geliyoruz fakat sabahtan beri de bahsediyoruz aslında bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Başta ustam Ercan Şeker olmak üzere bütün basın emekçilerinin emek bayramını, işçi bayramını kutluyorum. Kameraman arkadaşım, kameraman abim Murat Babuşçu abime çok teşekkür ediyorum. Ramazan Babuşçu abime çok teşekkür ediyorum. Dileriz ki daha özgür günlerde, daha mutlu günlerde bütün basın emekçileriyle birlikte yine hep sizlerle birlikte olacağız efendim. Herkese mutlu haftalar diliyorum.